Çok güzel. Çok güzel.
Dayıya selamlarımı ilet abi, en sevdiğim mod kendisi, Allah uzun ömürler versin ona, seviliyor.
Kendisi mi maaş atıyor acaba? Hiç şikayetçi amına ben anlamadım ki. Kendisi de maaş atıyor olabilir.
Haber? İslam abi ne haber, hatırladın mı beni? Ben Batuhan İslam abi. <laughs> İslam abi.
<laughs> Hatırlıyorum şimdi, hatırlıyorum.
Red Mori'yi hatırladın mı? Red Mori'yi hatırladın
Dolar bile kıskanır seni
Hatırlıyorum. Evet.
<laughs>
gördükleri zaman kendi
<laughs>
Ne haber İslam abi?
güzelliklerini.
<laughs> Abi ne haber?
Sen görüşmeli bayağı komikleşmişsin ya.
Ne haber İslam abi?
Yani sen gülmeyeli bayağı komikleşmişsin sen ya. Aa.
Verdiği kolyeyi bile geri alan sensin cimri olan benim, bu nedir la?
Ne oldu sana siktir mi çektiler? He?
Yo.
Ne oldu?
Yo. Özledim seni, özledim. Seni özledim, o yüzden geldim.
Benim özeli siktir amına koyayım.
Seni özledim, vallahi seni özledim. <laughs> Canım sıkılıyordu ama.
Müzik de yapmazsın amına koyayım ha.
Ben yapmadım abi. <laughs> Ben yapmadım abi.
<laughs> Sen yapmadın zaten. Kim yaptığını <laughs> kim yaptığını çok <laughs> Bana.
<laughs> Abi, abi komik değil, niye gülüyorsun ki şimdi?
Sen komiktin ya ona güldüm ben. Komiksin ya ondan dolayı.
<laughs>
<laughs>
İslam popüler silah istiyor musun?
Yok ben çıksam ben buradan şimdi.
Getireyim popüler silah. Al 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 vur.
Sen kumi.
Başın sağ olsun abi.
Seni yanlışlıkla cennetten düşürmüşler.
Adamı verin sorusu. Beni mi? Burnumdan tutamadılar beni. Adamın biri burada Beşir'e ciddi yanım anlamadım şey. Ya adamı izleyin ya da adam yanımda.
İslam İslam abi.
Oğlum sus Allah'ını seversen sus. Öldü kank siyagan. O bot muydu acaba ya? Bot olma nasıl? Siyagan.
Ahmet abi, ben Ahmet abi, ben Ahmet abi, abi ben.
Kara alacağım geri kara alacağım. Ha buraya adam gelmezse çıkacağım dur. Kara alacağım. Karı ben nereye bıraktım? Yukarı mı aşağı mı? Ha, şu kapını.
Ahmet abi, ben Ahmet abi, ben Ahmet abi, ben
Gördün mü? Ha bu işaret yap pompalı.
Ahmet abi, ben Ahmet abi, abi ben Ahmet abi. İslam İslam abi, ben Ahmet abi, ben Ahmet.
Aa, deli etti lan beni. Senin <laughs> yaptığın müziğin amına koyayım tamam mı? Benim şu an arabaya ihtiyacım var. Bir arabaya ihtiyacım var. Adamın biri sağda. Geliyor buraya. Acaba adam bot mu?
Adam bot değil. Kesinlikle profesyonel bir oyuncu. I'm aldım. Çok güzel. Bu. İşte bu be. Bot değil adam, kesinlikle bot değil. Bot olduğunu aksi iddia eden varsa o adam oyuncu değildir oğlum. Thank you, thank you. Bu tamamen mekaniğe bağlı şey. Bunları yapmak için 4000 saatiniz olması lazım. Abara kavatı bir buraya. Şeker. Biri de sağ tarafta.
Bugün Cuma global aç sana burnunu yedim.
Aa, ben bir şey unuttum. Beyler bu arada herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar kardeşlerim. Bugün globalimiz var. Tamam, bugün global açsam. Ben cumaları unuttum bu arada. Bilmiyorum ama cumayı yeni hatırladım. Bugün 10 numara bir etkinliğimiz var. Yani kendi tasarımıma. Kimsenin sanatı falan da değil. Ömer Ta, seni kanks.
Abi bana perve.
Ne? Ha, bana para ver. Bana para ver. Sen bana ver, ben sonra sana vereyim. Oğlum. Acaba hayırdır bu ne attı? Sağ tarafta adam var. Derken Kutaycığım 61 tips için çok şah bebeğim. Kesene verirsin. Airdrop alacağım. Kalite CGM gidi. Kalite şu an 10 numara. Abi denizde yüzerse köpek balığı sanıyorlar bizi. Hay. Airdrop alacağım.
Seni tanıdım tanıyalı zaten cumaları perşembe günleri kalıyorsun kanka, cuma günleri kalabalık oluyor cunku, katılıyorum sana, de.
<laughs> Ya suya. Düşeyim mi lan suya? Ama yüzerek aslında karşıya geçebilirim ha. Riksi göze alacağım, tamam. Yüzerek geçsem karşıya. Şimdi buradan nasıl atlayacağım buraya? Şuradan buraya. Sonra buradan sol tarafa. Çok gitti. Yarın canım ciddi. Harika. Ha buradan yüzerek geçerim oraya. Ne demek kardeşim, aydınlatmak bizim işimiz. Groza'yı alayım mı lan? Ama popüler silah var. Bence Groza'yı almaya gerek yok ama benim için alabilirim. Ha, bunu almaya gerek yok. Yüzerek geçerim karşıya. Yok yok, Groza'yı kullanmayacağım yok. Susturucum yok, susturucum yok. Susturucusuz oynamam. Ha böyle yan yan yüze yüze giderim.
Karadeniz lirpsi yapma burnunu sikeceğim abi ve buradan Jumbo Garides'e selamlar.
Ve aleyküm selam, içerek maaşı için çok çok. Almayacağım onu. Susturucum artı uzatılmış şarjörüm yok. O yüzden almaya gerek yok. Biri motosikleti sağ taraftan buraya doğru geliyor olabilir.
Yunus Emre 1903. Ailemiz hoş geldin kardeşim. Welcome to Saat delikanlı var mı? Zansı kardeşim. Welcome to Turk Soccer Aplamış Sirtitiniz welcome. Keşteket para is. Merhaba, bugünkü yayını geç satmamın sebebini söylerim. Bugün ben çok kötü bir şey yaptım. Yapılmayacak bir hata yaptım. Bu hata şöyle bir hata. Yani mallıma verebilirsiniz. Ben bugün araba kullanırken klimaya çıkmışım, tamam mı?
O pub'de köpek balığı var la.
Ben çöldürmeye giderken klima açık diye mesela. Ormandayım. Klima çıkarmış. Araba stop mu ettim, orada bir şey oldu. Arabaya kapattım. Ben ne içiyordum? Ben çilekli meyve suyu içiyordum. Arabayı çalıştırdım, araba <laughs> akü bitmiş.
Kanks Sarctis Pro mu Corsair Virtuosum sponsorum diye Corsair deme sikerim Marctis Pro'yu biliyorsan bir kıyaslama yap ve eğirim seni mucuk.
Ormanın ortasında. Evet, akü bitti. Ya bak, mevzu şu. He, ben çilekli meyve suyu severim ama arabanın torpido gözüne bak bir sürü. Aydos ormana girdim, tamam mı? Ben oraya niye girdim bilmiyorum ama girdim oraya. Bir sebepten ötürü girdim oraya. Yok. Ben oraya gezmeye gittim. Kafa dağıtmaya gittim. Yani doğayı
Reis su buluyoruz. Herkese welcome diyorsun, bize 3 aydır bir şey demiyorsunuz dün beni oysa ki ben askimizi gerçek sanmıştım. Bu arada toplu sünnet alimleri basladı.
<laughs> çok güzel kardeşim, değerlendirmen lazım işte sen abi toplu sünneti. Sen ne iş kanks?
Otomatik vites arabayı nasıl istop ettirdin ormanda kımliyisiyordun lan, bana niye haber vermedin?
Dinle dinle dinle. Bak. Şimdi bak bunu sorma, tamam mı? Arabaya sürdüm. Namussuz fena bastırdı. Arabayı saat çektim ama orman bomboş. Gittim ağacın dibine çözdürdüm. Ama o ara soğuk klima açık. Çöldürdüm. Geri geldim. Dedim ki bir yarım saat falan takılayım burada. Arabayı kapattım geri. Gittim kapıyı açtım. Manzara karşı çilekli sütümü içiyorum, tamam mı? Tam böyle. Sonra arabaya bindim. Oturdum. Açtım ışıkları.
Kuş tüyü yastıklar beton zemin sayılır ellerinin yumuşaklığı karşısında.
Manzaraya karşı çilekli sütümü içtikten sonra oturdum arabaya. Arabayı çalıştırdım.
Ne salak ya. Hey man, how are you? I'm fine. I'm streamer, okay, relax. No fucking no bitch, okay? Thank you. I'm streamer, rammus53, okay, follow me. Yazık amına. Sonra manzaraya karşı sütümü içtikten sonra arabaya bindim ve araba çalışmadığını fark ettim ve otomatik vitesle araba şey yapılır mı acaba? Bayırdan aşağı sarı şey olur mu? İttirilir mi? Ne hikmetse arabaya boşaldım, neye aldım? Neyi aldıktan sonra direksiyonun kıpırdamadığını fark ettim, tamam mı? Artık frenler taş gibiydi. Ben ama arabaya ittim, bayırdan aşağı saldım. Araba gitti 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 gitti. Az aza vuruyordum ki sonunda sert frene bastım. Arabayı çalıştırmaya çalıştım. Bu sefer komple çalışmadı. Tüm alarm mekanizması aktifliğe girdi. Dedim ki ben ne yapacağım? <laughs> Denedim denedim olmadı. Bir daha denedim, bir daha olmadı. Ve 2 saat boyunca ormanda mahsur kaldım. Sonradan aklıma şey geldi. Cengiz kardeşim. Hemen telefonu açtım. Dedim ki kardeşim sende şey var mı? Akü için hani transfer şey var ya. Kablo. Dedim o sende var mı? Yok. Benim arabada var mı normalde? Babam onu kaldırmış depoya. Şimdi babamın bunu öğrenmemesi lazım. Şimdi babam eğer ki bunu öğrenirse bu gerizekalı araba kullanmayı bilmiyor, bir daha da bunu arabaya vermeyelim de. O yüzden öğrenmemesi için bizim çocuğu depoya alalım. O Fuat'tan Furkan çırak maaşı soksan.
Ben sen gen kızların sevgilisi biliyordum, sen olayı farklı boyuta çıkarmışsın şimdi de arabaları bozuyorsun vay serseri, de.
Aynen kankam. Sonra Cengiz kardeşime depoyu açtık. Depodan kabloyu getirdi. Yarım saat sonra oldu, saat 2,5 saat. 2,5 saat sonra geldi. Hemen transferi gerçekleştirdik. O bana, ben ona. Sonra araba çalıştı. Sonra geldim eve. Bu. Yoksa geç kalmazdım. Vallahi geç kalmazdım. Bugün 6 gibi garanti yayın açardım. 5-6 gibi. Bu işte klima. Klima nasıl açık kaldı ben de bilmiyorum. Ya o değil, bugün araba aycana vurdum ya. Amına kodum, ormana girerken çalığa vurdum. Sağ tampondaki body kitim düştü aşağı. Sen neyiz kanks?
Ulan herkese cevap verdin bir bana vermedin, yazıklar olsun kanks.
Özür dilerim kanks. Niye bu kadar tepki gösteriyorsun anlamadım. Ya bugün amına kodumun yoluna küçücük yol yapmışlar. Küçücük tek girişlik yol. Benim arabada geniş kamyon gibi. Sen neyiz Fatih Çevikinak maaşı soksan.
Hocam ne kadar sevaba kaç huri denk geliyor teşekkürler hocam, zink ona göre hesap kitap yapacağım.
Oğlum sevabı görür servisi olsaydı şu an ben o yani miting alanı gibiydi benim o zaman.
İslam ormanda beraber olduğumuzu sakın söyleme, sikerim seni.
<laughs> Hay şey kız. Ne yapıyorsun lan? Araba güzel ittiriyordun ama. Maşallah vallahi senin yani güzel squat yapmışsın sen, beğendim onu. Sonra bak aynı anlatıyorum bak eksiksiz. Bak yol şu, tamam mı? Bu yol benden buradan buraya dönmemi istiyor. Buradan buraya dönmemi istiyor. Ben de bu dönmeyi gerçekleştirirken gittim çam ağacına body kitimi vurdum. Tam şuradan böyle tam kıyıdan dönerken tam böyle lak diye bir ses geldi, body kit inmiş aşağı. Gittim onu sanayiye taktırmaya gittim sonra. Yeni body kit almam lazım. 150 lira, 200 lira mı öyle bir şey. Sonra ne oldu? Başka bir şey olmadı. En son arabayı devdüne çıkıyordum.
Aslı'yı sevdi Kerem, dağları dildi Kerem. Aslı vermedi bir Kerem, ben böyle aşkı sikerem.
Aferin hayatım. Sik aman Allah'ım ne diyeceğim. Doğru diyor, ben oradaki ağacım. <laughs> Dersin kardeşim. Benim ehliyetim yok ki şu an.
Selam kans, ne var ne yok, bak dün akşamda söylemedim buluk norur ver bakam bana göster bakam amcaya ne var lan burada, buluk mu var hon yesin ders al al.
Hiçbir sikim anlamadım kanka. Yani gerçek olmak gerekirse hiçbir sikim anlamadım. Ana! Ya benim gene sesim gitti ya. Bu klima var ya beni mahvetti. Ana! <laughs> Ana! Ses gelmiyor ana. Bana bir çay versene ya. Gözünü seveyim ana. Bir çay.
Abi sana bağış atacaktım, yanlışlıkla abone oldum da Stafaf.
Çok iyi oğlum Yunus. Benzi abla donate'den daha iyi. Ailemiz hoş geldin kardeşim. Önümüzdeki hafta 5 milyarlık çekiliş var, aboneler haberiniz olsun ha. Bunun 3 milyar aboneleri 1 milyarı. Modlara 1 milyar da sete. Evet. Abone olan kazanıyor. Bu önümüzdeki hafta pazartesi, saat, çarşamba, perşembe.
Kanka Ayşe'yi versene bızım, arabayı da ittireyim bir kere, de.
Aa, Furkan sana günah vermem amına koyayım. Sana vereceğim en son adamsın oğlum. Bana gelip şunu desin ki bana düz tornavida ver sana desin gene vermem. Ha bunu adam sandım ha. Baba çok çok.
Onur travesti sıktım bugün. Sana da öneririm stres atmaya birebir.
<laughs>
Yalnız karşıdakinin tasaklarını bantlamayı unutma. Carpismasında Great Hard Security.
Harikasın kardeşim. Böyle deneyimleri bize anlattığı için çok sağ. Tamam kesinlikle banttan <laughs> koli bandını vururum. Benimkini de koli bandı vururum. Çarpışırız sonra adamı.
<laughs> Benim için iki tane golü bandılar. Kaç.
Furkan ben sana veririm, İslam'ı da veririm, sorun değil.
Va va va. Ayşe. Oğlum ne otoyol muydun lan sen araba amına koy. Hani aşkımın tek gerçeğinin ne oldu amına koyayım şimdi? Arabada öyle konuşmuyordun. Ayşe. Ayşe. Durun lan durun. Amına kodumun kolsuz piçi. Önüne adamı vuramıyorsun lan göt.
Onur travesti sıktım bugün. Sana da öneririm stres
Lan siktir et Ahmet. Bana ne amına koyayım travesti sikti sen kardeşim, işine bak ha. Niye biri bir şey siktiği zaman bana bunu haber vermek zorunda değilsiniz oğlum? Bana hiçbir şey haber vermek zorunda değilsiniz. Amına koyayım enerji içeceğim yok. Ha burada incele incele topuk yapmam lazım. Topuk topuk topuk.
atmaya birebir. Yalnız karşıdakinin tasaklarını bantlamayı unutma.
Ahmet siktir git. Ne bileyim oğlum, biri bir şey sikiyor bana haber ver. Ya Allah'ım geri zekalı ya. Oğlum bu aptal bu çocuk ya. Gram beyni yok ya.
Rammus53 family şeyini der misin Yusuf de ama bu sefer klip aldım.
Yok bu adam geri zekalı oğlum, bana güven. Bu adam geri zekalı. Oyun bilmeyen bir mal. Ben ama alana giremem. Jet ski ile gireceğim oraya. O alana jet ski ile girmemden başka çarem yok. Sadece jet ski.
Onur travesti sıktım bugün. Sana da öneririm stres atmaya birebir. Ya
<laughs> Ya oğlum Ahmet geri zekalı mısın? Siktir bu aile kanal. Alana buraya gireceğim ha buraya. Ha buraya. Ya oğlum alana cesin alana. Ne sıkıyorsun yalana yeri gerizekalı. Oğlum beni oynamayı bilmiyor ya. Kimse oynamayı bilmiyor. Bu oyun birinciyim oğlum. Bana birinciliğim var. Ha burada adam yoksa birinciyim. Ama uzaktan dürbünüm yok. Bir büyük mekit varsa oyuna kaldı 15 kişi. Güzel lan güzel, kaç yerim var? 7 tane çerim var, 10 numara. Alt taraftan buraya canın yok. Güzel de yok. Dur F7 atsam. Tam uçak geçiyor. Geçsin atsam öyle atsam. Win'i yedireceğim dur. Orada adam var. Bacı olduğuna göre adam var. O adam bacıya binen mi yok. Burası şu an çok riskli.
Trabzonspor bu ülkenin seferidir, herkes biat edecek.
Ne önemi?
Adam burada bacı olduğuna göre o bacı spam değil. O bacı spam değil. İmkanı yok, burada adam var. Şimdi aslında mavi daireye doğru girerken atışta kalırken adam bana sıkabilir. O yüzden yükselmeyeceğim. Şimdi kapı açık. Adamın bacı binme olasılığı düşük. Adam sıkışıyor şu an. Sıkışırken bunu değerlendirebilirim. Yok vazgeçtim, adamı öldürdüler. Dur sesi atsam ben bağışla bir bitsin.
Ben İslam'ın girdiği deliğe girmem Ayşe İslam 24 yıllık bakire sana girdiyse ebeni sikme.
<laughs> Ne öyle? Bu arada 25 yarram. Ben 25 yaşındayım. Bir dahaki Mart'ta 26'ya gireceğim.
Abi seni çok seviyorum, ben de büyüdüğümde senin gibi orospu çocuğu olmak istiyorum.
Amına kodum çocuğuna bak. Piç. Zaten öylesin oğlum, olmana gerek yok. Kendini de bana benzetmene gerek yok. Aynaya baktığın zaman o sıfat, o dediğin simgenin adamı gördüm. Adama burada. Adama burada. Yine kafaymış ha. Ne için Ahmet? Adama burada.
Gökhan abi 3 kizla çıkıyorsun, dördüncüsünü cihatten bakıyorsun. Dün biri seni sordu galiba abileri öğrenmiş durumunuz ikeceklermiş seni Grobin.
Lan Gökhan kıza mı? Gökhan'a çıkan bilmiyorum artık nasıl bir şeydir. <laughs> Gökhan sevgilisi var anası kim dünya sarıcı kaçık kaçık. Ne mi? Adam full artı full. Ya sen ben nasıl yaptın bunu? Siyah Adama burada. Adama burada.
Bu sene şampiyonuz kanks Trabzonspor adamın amına koyar.
Adam suda yanma ihtimali yüzde kaç?
Ulan! Oğlum bu kadar kolsuz da olmaz ya. Çok güzel. Adamın biri burada. Adamın biri burada. One kill. Diğer adama burada. Diğer adama burada. Smoke geldi buraya. Suya gel. Çok güzel. Geriye kaldı 8 kişi, ananı sikeyim. Ya sen! O bombayı ne arattı oraya? O bombayı ne arattı oraya? Ya böyle bir şey olamaz ya. Anam iki bomba atmış buraya, iki bomba, iki bomba.
Oğlum ben anneni zaten pazarlıyorum, sen zaten bir orospu çocuğusun, boşuna silam beli meşgul etme, gel beraber sikek anneni ensest pornoda çekeriz.
<laughs> Ya sen de siktir git.